Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz bacaklarım <clears throat> bunun konuyla hiçbir alakası yok tabi. Şimdi hızlandırılmış bir win Battle Royale. İnşallah ve giriyoruz. Hadi bakalım. Umarım her şey gönlümüzce olur. Umarım bu win'i alırız. Umarım oyun donmaz. Mümkün olduğunca hızlı oynamaya çalışıp hızlı bir win alacağım. Efsanevi olduğum için Allah'ım ne olursun donmasın oyunda, şu win'i alayım. Emülatörle ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyordum. Düzeldi o sıkıntılar galiba. Halletmiş olabilirim. Göreceğiz işte, şimdi bakacağız. Problemin çıkış yerine atlayacağım direkt olarak. Bakalım neler olacak. Neler bizi bekliyor. Hangi heyecanlar. Bakalım bakalım. Nükleer santrale <clears throat> atlıyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Aa, gözüm. Gözüme bir şey oldu. Gözüm bozuldu. <laughs> Şimdi buraya atlayanı görmedim. Ama muhtemelen olacaktır. Yakında çünkü. Hemen silah bulmam lazım. Al kalkanları hızlı bir şekilde. Tamam. Silah lazım bize. Korktum başıma geldi sanki, bir tık donma var. ASM'yi al. Şimdilik bizi korur. Ağır makineyi bir alt slota çektim ben çünkü 2'de kullanıyorum. Bu hangisi? DRQ. Şunun yerine DRQ al. Daha iyi. Ya bana göre daha iyi. Evet, birileri atladı. Sesini duydum. Şimdi ne dürbünümüz var ne şeyimiz var. Skop mukop hiçbir şeyimiz yok. Yürürken kalkan basmayı unutmayın arkadaşlar. Vakit nakittir. Tamam mı? Bunu asla unutmayın. Aklınızdan çıkartmayın. Buradan bir kayarak içeriye bir dalalım. Ne buldum ben? Bak oyun takılmaya başladı, görüyor musun? Allah'ım lütfen takılmasın. Tamam, bunları da aldım. M4'ümüzü de bulduk. M400 asla. Droplara çok seri gireceğiz. Drop bir düşsün, drop almaya gireceğim. Çünkü gelişmiş zırh olmadan asla oynayamam. Hop, yine mi M4? Tamam. Kopumu ver. 10 numara. Şimdi araç. Yakınlarda bir araç. Adam var. Düşman. İçeride.
Şurada bir yerde düşman vardı. Acaba nerede? Ama artık yok. Birinci kill. Adam yalnız headshot denedi. Gördüm onu. Hemen kalkanımı basmam lazım. Headshot'ı görmüştürsünüz. Atamadı. Çok komik olmaz mıydı ölseydim? Bence olurdu. <laughs> Hey hey. Şimdi ben ninja kullanıyorum, tamam mı? Ninja'nın özelliği şu. Kimsenin aklının hayal edemeyeceği noktalara atlayabiliyoruz ninja ile. Şuraya şey gelecek. Gelmesi lazım artık. Niye gelmedi, açılmadı? Çünkü bana yakın. <clears throat> Drop attı mı? Drop yok. Mesela efsanevi geçtiğiniz zaman gerçekten çok zorluyor oyun size. Bayağı oldu efsaneviye geçmeli. Hatta geçtiğimde efsaneviye geçtim, geri düştüm. <laughs> Efsanevinin ilk maçını kaybettim. Çünkü biraz daha temkinli oynamam gerektiğini fark ettim orada. Arsız avokadoyu indirdik. Sniper Necdet. Katana Faruk, Sniper Necdet. Al baba, yağmala hemen. Hemen gidelim, yürüyelim. Aracı boş ver. Drop nerede? Drop geliyor. Bir snowboard bulsaydık da iyi olurdu aslında. Özel kalkan. Bas hemen. Hiç affetme. Aa, bunu kullanabiliyorum. Bunu kullanabildiğimi yeni fark ettim. Helikopterli kardeşimiz var. Oyunda teleferiğin kullanılabildiğini yeni fark ettim. Konuşamadım. Heyecanlandım o derece. Drop'u gideceğimiz noktaya doğru yakınlarına mı? Evet, yakınlarına atmış. Teleferikle gitme şov. Oyunda teleferik varmış lan. Bunu yeni fark etmem mi olacak peki? Tamam, biz burada iniş yapacağız.
Drop'a doğru yaklaşmaya deneyelim. Düşman helikopterle sınır kasabasına iniş yaptı. Allah'ım inşallah karşımıza hemen biri çıkmaz. Şu droplardan silahlarımı almam lazım çünkü ben bu silahlarla çok iyi oynayamıyorum. Hala bir araç, araba herhangi bir şey yok görünürde. <clears throat> Gidiyor.
Airdrop incoming.
Airdrop incoming. Tamam, onu da atsın. Güzel, güzel. O ne baba? Seyyar tuvalet. Yürümek, koşmak bizim artık içimize işledi yani, ona hiçbir şey diyemiyorum. Yok mu bir araç be?
Airdrop has been delivered. Half of the players are eliminated.
Şu an takımların yarısı elendi. Helikopter nereye gidiyor? Drop'a mı gidiyor? Pembe drop'a gidiyor herhalde. Helikopterden atlayan adamlar olunca oyunda ben emülatör üstünden oynadığım için bir donma bir kasma yaşanıyor. Genelde ölüyorum. Drop yakınlarından silah sesleri geliyor. Korkuyor muyuz? Hayır. Gerçek bir komando hiçbir şeyden korkmaz. Bu arada drop aldılar galiba. Aynen, drop alındı. Yukarıdakine gidelim. Etrafımıza bakarak. Helikopter oraya geliyor.
Airdrop incoming.
Helikopter geçti, drop'a attı. Gidiyor şu an. Ona pusu atalım o zaman. Bir tane araç da drop'a gidiyor herhalde.
Airdrop has been delivered.
Yanımızdan araç geçti drop'a. Şansımızı deneyeceğiz şimdi elimizdeki düz silahlarla. Kazamız mübarek olsun diyelim. 45 bölü 100. Çok ciddi bir kapışma var orada. Helikopter kaçtı.
O nereden öldü? O aldık. Bunu da alalım. Yavaş yavaş yaklaşalım bir drop'a. Ölüyorduk az daha. Sıkıntı yok. Benim hatamdı ama.
Chip terminal is almost ready.
O zırhlar falan tamam. Bu adam drop'u toplamış. Şunu alıyorum. Şu aşağıya
The safe zone is collapsing.
seni de aldım. Kusura bakma dostum. Yapacak bir şey yok.
Skill chip ready for upgrade.
Senin şu sniper'ını bir alayım. Bas kalkana. Düşman var. Onu da aldım. Kobra Necdet. İşte Ninja'nın faydalarından bir tanesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kaç altı kilim oldu. Helikopterle manyağımız devam ediyor gezmeye. Sniper'ı nasılmış bu adamın? Tamam, termal sniper. Birçok silahımıza ulaştık. Kalkanlarımız var. Helikopter geliyor.
Airdrop has been delivered.
Gel üst kata. Tamam, onu aldık. Onu da aldık. O galiba helikopterli adamdı. Şuradan kalkanımı basayım. Muhteşem bir oyun sergiliyorum şu an. Al zırhları lazım.
Heyecan içindeyim. Aynen, helikopterli manyağı da öldürdük.
Airdrop incoming.
Şunun bir hemen canına bakalım. %64. <clears throat> 22 kişi kaldı ve 8 killimiz var. Çok güzel ilerliyoruz. Bence.
Airdrop has been delivered.
Şu termalle bir bakalım. Şimdi bunun şerefine bir yudum kahve içmek istiyorum hemen. Düşman. Ayak sesini duydum şurada bir yerde. Ben mi göremiyorum? Ağaçtan dolayı mı gözükmüyor? Tamam, kalkanımı birazcık çizdin dostum. Arkadaşlar kahveden iki yudum içseydim eğer ölüyordum yani, o derece. Şimdi.
Chip terminal is almost ready.
Mesaj bombardımanı. Ölmek istemiyorum. Bir saniye. Oyun bitecek zaten. Aa, ağzımın kenarında bir şey oldu. Neyse.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
Alan açıkta galiba sanırım muhtemelen. Şuraya bir yere yakında drop gözüküyor. Neredeymiş o drop? Acaba kendi sniper'ımı alsam mı? Ya da boşver, almayalım.
Airdrop has been delivered.
Kendi M4'üm var nasıl olsa. İki tane yedek kalkanım var. Kalkan iyi durumda gözüküyor. 3 tane drop yan yana, 14 kişi. Hadi bakalım. Call of Duty baba, seri oyun. Zıplayıp kayıyorum ki eğer biri bana aim meyim tutuyorsa zorlansın. Drop düşüyor. Hemen bu drop'tan ekstra kalkan da alabilirim. Hatta şu kalkanı basalım. Eksik olmasın, tam olsun. Bas baba. Kay. Daha çok kay.
Al kalkanları. Çok iyisin. Şunu da şunu değiştir. Buna da bunu. Arkamda. Aldık. <clears throat> İyi ki kalkan almışım bu arada. Şunu yanına hemen bir ninjamızı atalım. Burada ninja ile çıkıp saklanabileceğim bir yerde yok bu arada. Holger'ı ver. Holger önemli. Şununla bunu değiştir. Bununla da bunu değiştir. Şimdi benim arka tarafım attı değil mi alanı? Aynen şu tarafım attı alanı. Yüksek konumumuzu almamız lazım. M4'ü bıraktım. Holger'ı aldım. Çünkü bu Holger'ım her neyse bu silah daha iyi. Seviyorum yani, ben ağır makineleri hastasıyım. M4 LMG'den sonraki en sevdiğim silah bu. 9 kişi kaldı arkadaşlar. 10 kilimiz var. Tamam, onun bizi çizmesine fırsat vermeden arkamızda. Nereye gidiyorum babuş?
Down to the last 5 players.
12. 3 kişi kaldı. Açıktayız.
Airdrop incoming.
Cover alabileceğim hiçbir yer yok.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Hadi. Ay dilildi. Nerede? Çok şu an
Safe zone is collapsing.
cover'sız bir mekan. Gördüm. Bir kişi kaldı.
Almost there.
Şimdi o bir kişi baitleyelim baba. Şuraya sisi atalım, tamam mı? Seni de aldım. Neyi löffel tavuğu be. Hadi bakayım nasıl baitlendin? İşte bu. Battle Royale hızlandırılmış birincilik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki Battle Royale videosunda görüşürüz. Kanalda başka videolar da var. Onları izleyin lütfen. Beğenin falan filan. Düzenli olarak artık yayın açmaya da başladım. Discord'uma da gelin. Hadi bay bay.